Herkese merhaba. Mahir Mikrofon kanalına hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz bu bayrak hangi ülkeye aittir? Eğer sizin de sormamızı istediğiniz sorular varsa bize aşağıdaki yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. İsimlerinizi öğrenebilir miyim?
Asya.
Nerelisiniz?
Adana.
Sorumuz şu, bu bayrak hangi ülkeye ait?
Azerbaycan.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. İyi günler.
Abi çok kötü şeyler yaşıyoruz. Ailemiz, yuvamız yıkıldı.
Onu sormayacaktım.
Hani ne, neyi soracağım abla?
Ülke soracağım sana, bayrak göstereceğim.
Ülke bayrak hangisi?
Evet. Gel ben göstereceğim sana. Merhaba, nasılsın?
İyiyim abla, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. İsmin ne?
İsmim Seydi abla.
Nerelisin?
Adanalıyım.
Soru şu, bu bayrak hangi ülkeye ait?
Azerbaycan.
Evet doğru, teşekkür ederim.
Hiçbir şey abla.
How are you?
Fine.
What's your name?
Aurora.
Where are you from?
From Spain.
Which country's flag this flag?
It's in Asia.
No.
No. You know the which country it is, Jara?
What do you think?
Azerbaijan.
Yes, yes, yes.
Yes, obviously.
That's the truth. Azerbaijan.
Azerbaijan.
No,
It is Azerbaijan.
Yes, yes. Azerbaijan.
It's a joke. It's Azerbaijan.
Yes.
Que no, hombre, que no.
You know.
No, it's a joke.
Yes, Azerbaijan.
I'm going to search it on Google.
Okay. It's the same.
Que no, hombre, que no.
Yes, Azerbaijan.
Qué bueno.
Very nice. Okay, Bye bye.
Thank you.
Evet, yeni bir sunucu bulduk. Şimdi yeni sunucuyla devam ediyoruz. Başlayalım.
Merhabalar. Merhabalar. Adınız?
Kemal.
Soyadınız?
Acaz.
Nerelisiniz Kemal Bey?
Hatay.
Hataylısınız. Şimdi size bir soru soracağım. Bir ülkenin bayrağını göstereceğim. Burayı bilebilecek misiniz bakalım.
Buyurun.
Tamam. Burası hangi ülkenin bayrağıdır?
Azerbaycan.
Evet, bravo. Tebrikler Kemal Bey. Teşekkür ederiz.
İşi değil.
Merhabalar.
Merhaba.
Adınız ne?
Muhammed Ekrem.
Nerelisiniz Muhammed Bey?
Gaziantep'liyim.
Anteplisiniz. Size bir soru sorsam.
Tabii.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Azerbaycan.
Evet. Azerbaycan doğru. Teşekkür ederim.
How are you?
I'm good. <laughs> How are you?
Thank you. What's your name?
Sana.
Where are you from?
Uh, Morocco.
Okay, which country flag this flag?
Oh my God, I know it. Uh, Kistan, something Kistan. So it's either Kazakhstan.
No, not Kazakhstan.
Tur- Turkmenistan?
Near, near to Turkey. Not near to Turkey.
I know it's Georgia top there, and I forget the name. Oh my, I know it. Like it's in near to the Central Asia.
Ah, I don't know. <laughs> It's actually. I, I know Azerbaijan.
Azerbaijan. Thank you.
<laughs> You're welcome. I'm really sorry.
Hello, how are you?
I'm good.
Uh, what's your name?
Shirin.
Where are you from?
Iran.
Uh, what? Which country uh, flag this flag?
Nigeria.
No.
I don't know.
You can think about it.
Uh, is African?
No.
Is that? I don't know. Sorry, I think
Near, near to Turkish. Near to Turkish.
Uh, Azerbaijan?
Yes.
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 Thank you. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler, siz?
Teşekkür ederim. İsminizi öğrenebilir miyim?
Gülçin.
Nerelisiniz?
İzmir.
Bu bayrak hangi ülkeye ait?
Azerbaycan.
Doğru, teşekkür ederim. <laughs> Hello, how are you?
Good.
Good. You? Thank you. What's your name?
Jasmine. Veronica.
Where are you from?
Tajikistan. Russia.
Which country flag this flag?
Azerbaijan. I think so.
Azerbaijan.
Yeah.
And you, what do you think about?
Azerbaijan.
Thank you.
Thank, you. It's true. Thank you.
Yep.